Bal, bazı arı türlerinin kış için yapıp depoladığı bir besindir. Bal arıları çiçeklerden nektar toplar. Nektarı kovanlarına taşır, nektarı işleyerek bala dönüştürür ve sonra peteklere depolarlar. Petek, arılar balı yiyene kadar ya da biz alana kadar korur. Arıcıların kovanlardan balı çıkarması zor bir işlemdir. Kovan kutuları ağırdır. Kovan açılınca arılar tedirgin olur ve koruyucu kıyafete rağmen çok sayıda sokma olur. Baba oğul arıcılar Stuart ve Cedar Anderson, balı almanın daha iyi bir yolu olmalı diyerek akış kovanını icat ettiler. Onlarla Brisbane, Avustralya'daki çiftliklerinde konuştum.
Stuart and Cedar, thank you so much for joining us on Did I Mention Invention?
Stuart ve Cedar, İcatlar Dünyası'na katıldığınız için teşekkür ederim.
Burada olmak güzel.
First of all, what does your flow hive do?
Öncelikle akış kovanı ne işe yarıyor?
Bal toplama işini azaltmayı başardık.
We've managed to save all of the work involved with harvesting. You can turn a, a handle and honey will come straight from the beehive into your jar.
Bir kolu çevirince bal kovandan direkt olarak kavanoza akıyor.
No opening the hive, no disturbing the bees.
Kovanı açıp arıları rahatsız etmiyoruz.
Normalde arıların bal mumu yapması için petek temeli koyarsınız. Ama biz kendimiz yaptık. Petek hareket edebiliyor ve arıların balla doldurduğu peteklerden balın kovanın dışına aktığı bir kanal sistemine dönüştürüyor.
After twenty minutes, an hour or so, the honey's finished draining out, and then you turn the frames back to their, what we'd say, cell closed position.
yirmi dakika ya da bir saat sonra balın süzülmesi bitiyor. Ve sonra çerçeveleri kapalı dediğimiz pozisyona alabiliyoruz.
Then the bees may get it that something's wrong, the honey's gone missing.
Sonra arılar balın olmadığını anlayınca ertesi gün kaplamayı çiğneyip peteği onarıyorlar ve tekrar balla doldurmaya başlıyorlar.
And over the next day, they'll tear the capping off, repair the cells, and begin to fill with honey again.
Akış kovanıyla beraber balın tadı değişti mi?
Using the flow hive, does the honey taste any different?
İnsanlar tadının petek balı gibi olduğunu söylüyor.
Bal.
Bizce bunun sebebi balın santrifüjden geçmemesi ve oksijene fazla maruz kalmaması. Bir sebebi de balın karışmaması. Kovan dışında bir çerçeveden balı süzüp tadı koruyabiliyoruz. Diğer çerçevelerle karışmıyor.
Öyle görünüyor ki akış kovanı bir arı gibi.
Well, guys, it seems like the flow hive is really the bee's knees.
Amerika'da müthiş demek.
Here in the States, that means it's cool.
Tebrik ederim.
Thank you.
Teşekkürler.